Bismillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çek kırdırmaktan şunu anladık. Üzerinde 100 lira yazan bir çek var. Bu mesela e, ayın 5'inde ödenecek. 5 gün önce de bu para lazım. Ay başında birine gidiliyor. Bu 100 liralık çeki bana 90 lira ver sana vereyim diyor. Böylece 100 lirasını 90 liraya satmış oluyor aradaki 5 günden dolayı. Eğer çek kırdırmakla bu kastediliyorsa cevap şudur. Bu bir faiz işlemidir ve caiz değildir. Faiz nedir zaten? Paranın ele geçmesi ile ilgili mesafeye para takdir etmektir. 100 lira alıp bu 100 lirayı 3 ay sonra vereceğim. 3 aylığına üzerine 10 lira koymaktır bu çek kırdırmada da yapılan işlem budur ve bu faizdir. Caiz değildir. Müslüman bunu yapmamalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.